Karanlıkta dile getirmekten çekindiğiniz hakikat bir gün aydınlıkta işitilecek ve gizli mekanlarda öğrendiğiniz inancı bir gün çatılardan haykıracaksınız ve insanlar buna inanacak.
Dinlesin tekbir sesin azgın müstekbirleri. Tevhiddir çağrımız, aşk ile varımız, fedadır canımız. Tekbir Allahu Ekber, tekbir Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Dökülsün yeminler şu dillerden yeryüzüne, sözler verilsin alemlerin tek Rabbine.
Kalk atıl sen Muhammed'i bir kalp ile, kalk atıl sen Muhammed'i duruş ile.